Herkese merhaba. Klasikleşen Cuma videolarımızda bu haftaki konu başlığımız detaylı deri temizliği nasıl yapılır ve korumasını nasıl sağlayabiliriz? Burada en önemli konu deri koltuklarımızı temizlerken ona zarar vermeden nasıl en iyi kondisyona getirebiliriz? Ee, işleyeceğimiz bu konu için bizim yapacağımız ilk adım tabii ki koltuklarımızı sökmek. Biz aracımızı detaylı bir şekilde iç temizlik yapacağımız için e, koltuğumuzu söktük. Fakat siz deri koltuklarınızı temizleyeceğiniz zaman koltuğu sökmeniz şart değil. E, burada yapılacak ilk adım derilerin birleştiği yerdeki dikişlerin üzerlerini mutlaka süpürmek olacak. Şöyle gösterelim. Şimdi bu derinlemesine bir temizlik olacağı için eğer buraları süpürmeden temizlik yaparsanız kullanacağınız malzemenin de etkisiyle onlar çamur gibi olup adeta e, bu deriye yapışıp pekişecekler ve siz her koltuğun üzerine oturup indiğinizde bu e, aradaki bu pislikler derinize uzun vadede geri dönüşü olmayan deformeler getirecektir. Şimdi de ürünün bize sağladığı etkiyi tam olarak anlayabilmek için sadece bir kısmını uygulama yapacağız. Yani sıra yüzde elli uygulamamızda. Burada kullanacağımız ürünün mutlaka deri için geliştirilmiş bir ürün, ürün olması gerekiyor. Yani arabamızın içini temizlediğimiz herhangi bir genel temizleyiciyle veya tekstil temizleyiciyle derimizi temizlemiyoruz. Peki neden böyle diye soracak olursanız mesele şu: aslında bu deri koltuklar aynı bizim derimiz gibi düşünebiliriz. Kendi içlerinde kendi öz yağları var. E, tıpkı bizim yanlış bir sabunla elimizi yüzümüzü yıkadığımızda nasıl yağ dengemiz bozuluyorsa, e, işte elimizde yüzümüzde çatlamalar, hatta pul pul dökülmeler oluyorsa, işte aynı şekilde derileri de temizlediğinizde, deri koltuklarınızı temizlediğinizde yanlış bir ürün tercih ederseniz aynı bu çatlamalar, kurumalar, pul pul dökülmeler, deformasyonlar kaçınılmaz olacaktır. Bu yüzden de mutlaka deri için geliştirilmiş bir ürün tercih edin. Siz ne tercih ediyorsunuz diye soracak olursanız da biz Autoglym'in Leather Cleaner ürününü tercih ediyoruz. Bu şekilde derimize hiçbir zarar vermeden gönül rahatlığıyla güvenerek temizliğimizi yapabiliriz. Şimdi burada ekstra değinmek istediğim bir konu var. E, derinin kendi öz yağını kaybetmeyeceği şekilde deriyi temizleyeceğiz dedik. Fakat burada dikkat etmek gereken çok küçük bir nokta söz konusu. O da şu ki Temiz deri hiçbir zaman parlamaz. O parlaklık başka bir şey. O bizim kendi vücudumuzdan, işte yağımızdan, terimizden, bizden deriye geçen veya işte kirden deriye geçen parlamadır. Ona engel olmamız gerekir. E, temiz deri mat deridir. İster direksiyon olsun, ister koltuk olsun fark etmez. Yani derimiz e, Kırkpınar pehlivanı gibi parlamayacak. E, dengeli bir şekilde mat e, olacak. Bu koltukta ise farklı bir sorun, sorun söz konusu. O da şu ki bu araç kabriyo olduğu için çok fazla güneşe maruz kalmış bu deri koltuklar. O yüzden de e, daha böyle görüyorsunuz deformasyonlar söz konusu, bir de sertleşmesi söz konusu. Biz e, temizliğini yaptıktan sonra da şu şekilde gene Autoglym'in Care Balm ürünüyle mümkün oldukça bu deriyi yumuşatmaya ve bakımını yapmaya çalışacağız. E, demin e, şu üründen bahsettik. Little
Sen başla.
Demin şu üründen bahsettik. Care Balm ürününden. Şimdi diyebilirsiniz ki ya temizlesek yeter, ne gerek var ki şimdi bu ürünü şey yapmaya diye. E, ben de şuna istinaden söylüyorum. O kadar çok şu tip sorular geliyor ki işte ben e, benim de aracımın koltukları deri, vazelin sürebilirim, badem yağı da sürebilirim değil mi? Sorun olmaz falan gibi sorular da geliyor bize. E, kesinlikle o tip şeyleri deri koltuklar için tavsiye etmiyoruz. Birincisi onlar statik ürünler olduğu için bütün tozu, kiri, pisliği sizin koltuklarınızın üzerine yapıştıracaktır ve bütün gözenekler de kirle dolacağı için deformasyona sebep olacaktır ki bu asla istemediğimiz bir şey. Bir diğeri ise yani sizin konforunuz söz konusu burada. Hiçbir zaman ben tertemiz kıyafetlerimle, yeni duş almış mis gibi parfüm kokularımla o yağlı koltuğa oturmak istemem. O yüzden de bir ürün almaktan kaçayım derken daha büyük şeylere sebep olmamak için bu tip bir koruyucu ürünü edinmenizde fayda var. Leather Cleaner'ı birkaç fıs şu bölüme fıslatıp daha sonra da soft bir fırçayla fırçalıyoruz.
Biz burada uygulamamızı iki tur yaptık. Siz kendi e, koltuklarınızdaki kirin durumuna göre kaç tur yapacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz. E, sonrasında da minik bir durulama yapıyoruz. Normal şartlarda buhar kullanıyoruz fakat e, sizin edinebileceğiniz ürünlerle olayı biraz daha basitleştirerek yaptığımız için şöyle minik minik su sıkacağız. İnşallah su gelirse sıkarım diye düşünüyorum. Evet, başardım. Sonra da tekrardan temiz mikrofiber bir bezle üzerindeki kalıntıları da alacağız. Ve şimdi büyük an. Ama bir şey söyleyeceğim. Şurada bir deformasyon var. O benim yüzümden değil. Zaten vardı. E, derimizi güzel bir şekilde temizledik ve sıra geldi bakımını yapmaya. E, bakımını yaparken de her zamanki gibi ilk başta ürünümüzü güzelce çalkalıyoruz. Daha sonra da bir sünger yardımıyla koltuğun üzerine uygulayacağız. Fakat burada e, <laughs> Arap misali çok fazla uygulamamıza gerek yok. Bir parça uygulasak yeterli olacaktır. Ay kapalıymış ki. <laughs> Koptu. Yakaladım, yakaladım. Dur. Tamam, artık açılır. Evet.
Koruma katmanını da uyguladık. Tabii ki bu koltuk çok fazla güneş aldığı için çok sertleşmişti ve o yüzden ilk katı hemen yuttu. Ee, normal şartlarda bu ürünü uyguladığımızda hafif bir e, parlama olabilir. Fakat bu koltuk için böyle bir şey söz konusu değil. Hatta bir yarım saat sonra ikinci kat korumayı da süreceğiz. Ee, daha sonrasında da ikinci katı sürdükten iki saat kadar sonra da eğer fazlalık kaldıysa ürünümüzde onu da temiz mikrofiber bir bezle alacağız. Ben kalacağını zannetmiyorum ama gene de biz kontrollerimizi yapacağız. Peki bu ürünü uygulamak, bu bakımı uygulamak bize ne kazandırır diye soracak olursanız şöyle bir şey söz konusu. Birincisi sertleşen deri koltuklarınızın yumuşamasına yardımcı olacak. İkincisi derinin ihtiyaç duyduğu bakımları sağlayacağı için e, bu koltukların deforme olmasını mümkün oldukça en az riske indirecek. O bakımdan önemli bir işlem. Koltuğumuzun ikinci kat e, korumasını da uyguladık. Dediğimiz gibi bu koltuk çok fazla güneş gördüğü için hiçbir fazlalık ürün kalmadı. Hepsini resmen emdi. Gene de biz şöyle bir fazlası olmasa da gönlümüze sinsin istedik. Ee, bir de bu koltuğu yaparken şu yukarıdaki ızgara dikkatimi çekti. Ne işe yarıyormuş diye baktım. Ee, bu burada oturan kişinin ensesine sıcak ya da soğuk hava üflüyormuş. Şahsen benim enseme üflese ben uyurum. Deri koltuğumuzun temizlenmesi ve bakımı tamamlandı. Ee, biz bu ürünlerin ikisinin de linkini aşağıya bırakacağız. Nacizane bizim onayımızı aldı. Gayet beğendik. Performansından memnun kaldık. Yalnız şöyle bir şey var. E, bu tip ürünler son kullanıcıya hitap edebilecek harika ürünler. Çünkü hiçbir şekilde agresif değil. E, birkaç yanlışlık yapsanız da koltuğunuza zarar vereceğiniz bir durum söz konusu değil. Bu açıdan kesinlikle gözü kapalı tavsiye edebiliriz. E, fakat her zaman dediğimiz gibi aracınızı e, ilk başta e, detaylı temizlik yaptırabileceğiniz bir noktaya götürüp derinlemesine temizlik yaptırdıktan sonra kendiniz aracınıza bakmaya devam etmek istediğinizde böyle ürünler sizin için gerçekten çok büyük yardımcı. İşte bu anlamda biz de deri koltuklarınızı temizlemek iste- istediğiniz için, böyle bir video izlemek istediğiniz için hazırlıklarımızı tamamladık ve linklerimizi paylaşıyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hayata katkısı olsun. Hoşça kalın.
Video bitti ama benim söyleyeceklerim bitmedi. <laughs> Benden gene kurtulamadınız. Ee, şöyle ki her iki koltuğumuzu da Leather Cleaner'la temizledik. Çok güzel sonuçlar elde ettik. Sonrasında da Care Balm uygulamıştık bu koltuğumuza. Gerçekten çok güzel yumuşadı. Aradaki farkı da gözlemleyebilmek adına diğer koltuğa henüz korumasını uygulamadık ve her ikisine de dokunduğumuzda e, bunu size anlatmanın hiçbir yolu olmadığını biliyorum. Size bunu hissettirmenin bir yolu yok. Tek çare bize güvenmeniz. Gerçekten uygulama yaptığımız koltukta inanılmaz bir yumuşama söz konusu oldu. Umarım siz de deneyince bizim kadar farkı anlayacaksınız. Bu sefer video gerçekten bitti. Hoşça kalın.